İnsanın zihni, bedeni, ruhu en güzel şekilde teslimiyet seviyesinde çalışıyor değerli arkadaşlar. Bunu da burada izah etmek istiyorum. Şimdi az önce yazılımla alakalı yaptığım çizimi de göz önüne serersek oraya tabii ki elbette fiziki olarak bedenimize aldıklarımızın da bizim işleyişimize, ruh halimize aksettiği ve ona göre hayatımıza bazı şeylerin girdiği de kesindir değerli arkadaşlar. Onu şimdi burada tekrar boyamak istemiyorum, çizmek istemiyorum. Devam edelim. Şimdi hafızlığı ben nasıl bir şekilde planladım ve projeledim? O mevzuya gelelim ve ben teker teker not alacağım. Siz de bu notları kendinize alırsınız. Belki aranızda hafızlık yapmak isteyen, hafızlığa niyetlenen veya çok ciddi bir çalışma sürecine girecek olan arkadaşlar vardır. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, benim hafızlık yapmak için toplam bir yılım vardı. Bir yıl. Ve ben bunu aylara böldüm. 1, 2, 3 diye 12 aya böldüm değerli arkadaşlar. Bakın yazalım. Sığdığı kadar 7, 8, 12 aya böldüm. Fakat ben bu 12 ay içerisinde hafızlığı eğer yapmaya niyet edersem dedim. Bakın bu da Risikomanagement, Almanca tabiriyle risk yönetimi, risk yönetimi. Eğer 12 ay içerisinde hafızlığı bitirmeye niyet etseydim, öyle inanıyorum ki 2 sene içerisinde bitirirdim. Ve dolayısıyla dedim ki ben bu hedefimi ne kadar geriye çekersem, zaman olarak ne kadar geriye çekersem o kadar kısa süre içerisinde bitiririm. Belki koyduğum hedefi tutturamam dedim. Ama en azından kendimi, zihnimi öyle bir ayarlarım ki, öyle bir hazırlarım ki bu sürece açılır.